Merhaba, bu videomuzda sizlere Dermaroller ile Eloni Care saç serumunun kullanımını anlatacağım. Ürünümüzü temiz saça uygulamamız gerekiyor. Uygulama yapılacak bölgenin üzerinden 8 ila 10 kez geçip hemen ardından Eloni Care saç serumunu damlatıp yaklaşık 1 dakika süreyle masaj yaparak uyguluyoruz. Ve böylelikle ürünümüzün deri altına daha iyi emilimini sağlıyoruz. Dermaroller'ın açmış olduğu gözenekler yaklaşık yarım dakika içerisinde kapanacağı için bu aşamada hızlı hareket ediyoruz. Ürünümüz Dermaroller olmadan da kullanılabilmektedir. Fakat en iyi sonuç için her gün düzenli olarak kullanıp haftada 3 gün Dermaroller ile uygulama yapıyoruz. Eloni Care saç serumu içerisinde bulunan biyotin, keratin, prokopelin yanı sıra 46 bitkisel ekstrakt ile